Vız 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 arı, vız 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 diye dolaşır.
Aymina ağrı vız vız dedi arkadaşlar. İlk defa şarkı söylüyor Aymina. Ay, topların içinde Aymina. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Şöyle küçük bir oyun alanı burası. Küçük ama sevimli. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Evet, oyun alanı. Arabalara bakın erkek çocukları için. Tabii kızlar da oynayabiliyor artık. Arkadaşlar çıkmış Aymina. Hadi bakalım Aymina, inebilirsin. Wow, düştü. Acıdı mı bir yerin anneciğim? Aa, eğlendin mi? Ayminacığım eğlendin mi? Basket. Eğlendin mi anneciğim? Ay, Aymina'ya bakın. Aa, Aymina burada. Aymina merhaba de arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar de. Söyle bakalım. Aymina.
Merhaba.
Hayır, görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.
Söyle. Ama buraya bakarak söyler misin? Görüşürüz arkadaşlar de. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.